Yeniden merhaba. Gone Home'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölüm Downstairs gizli kapağı bulduk. Bakalım. Gidiyoruz. Haydi bakalım başımıza ne gelecek. Işık da mı yok? Işık da mı yok? Örümcek ağları var. Bu ne? Buralar dolu. Ghost Hunter, Sam and Lonnie, Secret House, Investigation Log. <laughs> Kendi odasından. Dur bakayım. Evet, bak şimdi. 1, 2, 3. 3 ayrı yerde gizli girişler var. Supernaturals. Kendi odasının oradan. Burayı yazmamış ve kütüphanenin oradan. Burada kütüphane neresi bilmiyorum. Lamba patladı. Ampul patladı. Benim elimde şey vardı. Ne o? Attım mı? Ne yaptım ben onu ya? Haç vardı. Burada başka bir şey yok mu? Aa evet, kütüphanenin oraya geldik. Nasıl ya? Çok oynadın, gırdın, gırdın. <laughs> Aa bir dakika. Evet, dediği yer şu. Buradan geçit var. Aman. Peki ne yapacağız?
Bizim odamızın oradan da var. Perili ev mi olmuş? Bu ne olmuş? Bizim odamız şurada bir yerde. Değil. Şu bizim odamız değil mi? Tamam. Burada bir yerde de var. Şu. Değil. Bunun tam karşısında şurada bir yerde bir kapı var. Oyunda öyle diyor. Haritada. Ha, buldum. Şey buldum. Goodbye. Yes or no. Şöyle bir düz, düz dur be. Aa, düz dur. Heh. Ne bu şimdi? A, B, C, D, Z'ye kadar. 1'den 9'a kadar. Hello, who are you? Oscar. What do you want to come back? To open, to left, to right. Ne eklendi? Bu eklendi şimdi. He. Ya şu anahtarı da artık bir yerde kullanalım. Burası buraya iniyordu zaten. Ha, şurada bir şey var. Bir dakika. Bu girişin dibindeki yer. Şurada bir yerde bir şey var gibi gösteriyor. Burada bir yerde bir şey var gibi gösteriyor. Evet, bir şey buldum. Şunu açtık.
At Todd's brother's place after the show, there was only a futon to sleep on, so Lonnie and I shared it. The lights went out. I was turned toward her. My eyes started to adjust, and then I could see she was looking at me, too. In the dark, she smiled. My heart was beating so fast. I rolled over. I felt so, I don't know, nervous. After a minute, she put her arm around me and was so close and whispered in my ear, "I really like you." I just nodded my head, and I really hope she could tell. I really hope that she meant what I think she did.
Masal anlatır gibi uykum geldi ha, ses tonu.
I felt like a shook up can of soda ever since. I hope we have the chance to talk before I explode.
Buralarda bir şey yok değil mi? Bunu bulduk. Şunu bulduk. Şurada bir yerde daha bir şey var gösteriyor ama bu üst kattan mı alt kattan mı acaba? Ben neredeyim şu an? Buradayım. Dad's office. Burada değildi. Evet, buldum. At. Private do not read. Tabii ki de okuruz. Evet. Geri kalanını bulduk. Bulduk. Neymiş bakalım? 0, 5, 0, 1'miş efendim. Bulduk. Koş şimdi. Odaya gidip dolabı açıyoruz.
Dolap karıştırmak, çekmece karıştırmak, açılmaması gereken notları açıp okumak bizim işimiz. Bu oyunda bizim işimiz. Neydi? 0501 0 5 0 1 ve açtık. Ve bir anahtar. Acaba nerenin anahtarı?
Lonnie came over today, but everything was different.
Acabalar. Acabalar, acabalar. Basement'ın anahtarıymış efendim.
She was sitting at my desk chair, and she wouldn't look at me.
Bu nerenin anahtarı acaba? Basement anahtarını da bulduk.
Finally, I asked her what was going on.
Aç aç.
She said she felt like she'd done something wrong that night in the city. Like I must think. But I said no, there was nothing wrong. I just wanted to say,
Lonnie buymuş. Kızıl. Güzelmiş.
but I couldn't find the words. I felt like I was going to cry, but I wasn't sad.
Ve hemen basement'a doğru uçuyoruz.
She got up and sat next to me on the bed.
Basement neredeydi?
I looked at her. Lonnie,
Bir dakika, basement alttaydı.
do you think you could ever...
Attic değildi burası.
And that's when she kissed me. <laughs>
Kim kimi öpmüş? Neyse. Bilmek istemiyorum o ayrıntıları. Biz basement'a gidiyoruz. Onun anahtarını kaptık çünkü. Ve basement açıldı. Yok mu bir ışık mışık ya? Işık. Işık. İyice artık dehlizlere indik gibi bir şey oldu. Aç. At. At. Patates cipsi yeriz.
Kardeşimizi mi öpmüş? Bunlar aşk mı yaşıyor? Ne yapıyorsunuz siz? Kiss mi dedi? Baya baya bunlar
It's different now. I mean, we still hang out all the time like before. But now when no one else is around, well, you know. So you could say we're dating.
date yapıyorlarmış.
But it's secret. Secret dating? I don't know.
Secret date.
I mean, I guess that's the real difference. Now when we get off the phone or go home for the night,
Kathleen bizdik. Ha bundan kardeşimizin odasında da vardı. Kate bu bizim. Ne oluyor burada? Buranın ışığı yok mu? Işık. Karanlıkta nasıl yapıyorsunuz buradaki işleri acaba? Acaba?
I'm so stupid sometimes. I was telling Lonnie that I got into my college summer program thing, and I was all making plans like, you should come visit me, stay in my dorm room. But she said, Sam, I ship out on June 6th. I was like, ship out? To where? She said, to basic training. What did you think I was doing all that ROTC stuff for? I guess she's been planning to join the army right after high school since she was like 12. And I guess she's really going to do it. So I was like, after graduation, I'm just never going to see you again? She said, let's just have fun while we can.
Siz ne yaşıyorsunuz ya? Heh, oh be, bir ışık buldum.
Bu ne? Aa, bunlar birbirlerine falan bundan almışlar. Allah Allah. Bizim şu an 4 item daha bulmamız gerekiyor. Gene bu kitap. Şuraya bakacağız, buraya bakacağız. Dur, oraya bakmadan önce şuraya mı baksak? Her yer dehliz gibi bir yere açılıyor. Ne yapayım? Yok mu ışık? Peki.
They tell you to stick with the group on field trips, Katie. There's a reason for that. Lonnie and I snuck off on the side paths at Multnomah Falls and got a little lost. Okay, a lot lost. Like, for hours. Right before the bus left, we found a trail and came running down the path, soaked and covered in mud, shouting for the bus not to leave. The school called home.
Başa dönmüşüm.
Mom and Dad said, "You didn't get into trouble like this before you met that Lonnie girl." But I don't think they know about us. The kids at school, though, I'm really afraid that's a whole other story. Stick with the group, Katie. Stick with the group.
Hizmetçi odası. Jewelry. Bunlar ne ola ki? Alamıyor muyuz?
Ha, oradan zile basarlarsa. Oo. Kombinasyon gerekiyor. Combination. Bakayım bizde ne var? Bizde şu an bir şey yok. Bulacağız. 1963 olabilir mi mesela? 1963. Aa, vallahi oldu. Bu ne be? Oil of Clove. İade edilmiş. Return to sender. Kalk be. Bir şey çıkmadı buradan. Dikkat mi etmedim? Neydi o? Ben bu yazıyı okuyamam yani. Çok çirkin yazmışlar. Çalışmıyor. Ben neredeyim? Şuradayım. Neydi o? Bir şey var. Neymiş bu? Görmüyoruz ki burayı. Tamam, basement da bitti.
Aç. Buralarda gizli geçit bir şeyler var mı acaba? Aa, burası neresi? Bir dakika. Ha yok. Olduğum yer miydi burası? Tamam. Hayır, burası neresi? Ben buraya yeni geldim. Bir dakika, nereden geldim? Anlamadım. Şimdi ben buraya nereden geldim? Bu kısımdan gelmişim. Bak şimdi. Bu da yanıyor. Az aydınlatıyor. Şimdi buradan bir çıkalım. Neredeyiz? Bilmiyorum nerede olduğumu. Şimdi. Yo, burası tamam.
Yo, ben buraya daha önce gelmedim.
I don't get Lonnie sometimes.
Evet, yeni geldim.
Like, her band and our zine and her hair and everything are all anti-authority. But I watch her in JROTC and she's doing drills in perfect formation, following orders, no question. And there's all this stuff in the news about don't ask, don't tell. Like, she's going to join the army and then have to lie about who she is?
Bu neymiş? Güzel çizilmiş. Bu ne?
She said they don't need to know what they don't need to know. Like it was no big deal. This from the girl who trashed her locker to, like, defend my honor. I've learned when to stop arguing, though. I don't think Lonnie even gets Lonnie sometimes.
Burada da cips var. Ve yeni bir oda. Şimdi bu odaya girmeden önce izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Bizi Twitch kanalımızdan, YouTube kanallarımızdan ve Instagram sayfamızdan takip etmeyi, beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.